Ladies and gentlemen, your attention please.
Bugün D A S üç bin dokuz yüz on yedi oteldeyiz. Parti anlamında Erciyes'te zirve otellerden bir tanesi. Buradaki parti sabah beşe kadar sürüyor. Burası eğlenmek isteyenlerin kayak oteli. Ski pass için herhangi bir ödeme yapmanız gerekmiyor. Kaldığınız gün boyunca telesiyejleri kullanabiliyorsunuz. Bir bira sipariş ederseniz de beş yüz elli ila altı yüz elli T L arasında değişiyor bira fiyatları. Dışarıda bir Starbucks da var. Burada geçirilen birkaç gecenin halledemeyeceği bir problem yok. Spa'nın içerisinde kullanabileceğiniz kapalı bir havuz da var. Dilerseniz burada da zaman geçirebilirsiniz. Şimdi D A S'taki yemekleri de size göstereceğim. Bu otele geldiğinizde ne yiyeceksiniz? Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Yemekler konusunda şu kadarını söyleyeyim. Hangi küveti açsam içinden tabağıma bir şey koyarım. Eğer bu oteli beğendiyseniz ve rezervasyon yaptırmak isterseniz tatilciden nokta com'a girerek otelin fiyatlarını görebilirsiniz. üç bin dokuz yüz on yedi Erciyes Dağı'nın zirvesini ifade ediyor. Burası da parti anlamında Erciyes'te zirve otellerden bir tanesi. Bugün hafta içi size böyle partileri çok detaylı gösteremeyeceğim ama hafta sonları özellikle ve özel dönemlerde partilerin zaten dönemlerini paylaşıyorlar. Kendi web sitelerinde oradan takip edebilirsiniz veya bize sorabilirsiniz. Burası tam bir parti oteli. Şimdi içeriye girelim ve size buranın detaylarını anlatmaya başlayayım.
So cold yet warm when you hold me, when you close.
D A S üç bin dokuz yüz on yedi gerçekten dağ havasını size yaşatabilecek bir otel. Ben içeriye girdiğimde o havayı aldım. Yerler halı kaplı, mobilyalar birazcık böyle hakikaten dağ kokuyor. Aynı zamanda da içeride kullanılan diğer objelerle buranın hareketli bir otel olduğunu, buranın canlı bir otel olduğu havasını yansıtmışlar. Hemen arkamda resepsiyonu görüyorsunuz. Resepsiyona giriş yaptıktan sonra size bir welcome drink ikram ediyorlar. Sıcak şarap, sıcak çikolata, kahve gibi ikramlar bunlar. Siz kahvenizi içerken de hemen hızlıca check-in işlemlerinizi tamamlıyorlar ve sizi odalarınıza gönderiyorlar efendim.
Sevgili tatilciler, D A S üç bin dokuz yüz on yedi aslında iki ayrı bölümden oluşuyor. Şu anda Apres bölümündeyiz biz. İçeri geçelim mi? İçeride anlatayım size. Burası çok soğuk. Hadi gelin. Bu binanın içerisinde konaklayabileceğiniz şalet odalar da var. Ama çoğunlukla misafirlerimiz diğer otelde kalıyorlar. Diğer otel diyorum ama ya burayı bir otel gibi değil de burayı partileyeceğiniz alan, kayak yapacağınız alan olarak düşünmeniz lazım. Apres alanında genellikle partiliyorlar. Eğer parti seviyorsanız bu binadan şalet odası almanız lazım. Çok da güzel odalar. Odaları da göstereceğim size. Şimdi Apres nerede? Diğer otel nerede? üç bin dokuz yüz on yedi ile Apres arasından yol geçiyor. Arası araçla yaklaşık iki dakikalık mesafede ama kar olduğu için yürüyemezsiniz. Otel ben gitmek istiyorum dediğinizde hemen sizi araçla hızlıca buraya getiriyor. Zaten kayak ekipmanlarınız vesaire de burada olacak. Bakın buradaki dolapların içerisinde oda numaraları var zaten. Siz geliyorsunuz, ekipmanlarınızı buraya koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kayak yapmaya geldiğinizde şak buraya geliyorsunuz ve buradan hemen kayağa hızlıca başlayabiliyorsunuz. Alt katı buranın kayak ekipmanlarının bulunduğu nokta. Üst katı ise parti alanının, restoranın bulunduğu alan. İsterseniz şimdi bu kayak alanına biraz yakından bakın, hızlıca yukarıda buluşalım. Burası da üst katı. Burası hem kayakçıların öğle yemeği alabildiği bir yer, hem akşamları yemek yiyebildiğiniz bir yer, hem de partileyebildiğiniz bir yer. Buradaki parti sabah beşe kadar sürüyor. Hafta sonları çok canlı bu otel. Hafta içleri çok ciddi bir kalabalık bulamayabilirsiniz. Biliyorsunuz bu parti işleri insanla ilgilidir, kitleyle ilgilidir. Hafta içi otel dolulukları çok yüksek değil. Fiyatları da uygun tabii hafta içi. Ama hafta sonu cuma, cumartesi, pazar buraya gelirseniz sizi ne bekliyor hemen anlatayım. Öğleden sonra saat ikide buranın terasında, şimdi oraya da çıkacağız. Parti başlıyor. D J geliyor ve müzik başlıyor. Misafirler de kayaktan dönmüş oluyorlar. Orada biraz eğleniyorlar vesaire. Daha sonra tekrar kayağa dönüyorlar. Keyiflerine bakıyorlar. Sonra akşam yemeğine gidiyor geliyor misafirler. Buradaki müzik de tam o aralarda bitmiş oluyor. Buradaki müzik akşam buraya geçiyor. Bakın burada da bir D J setup'ı var. Buraya geçiyorlar ve burada parti sabah beşe kadar devam edebiliyor. Tamamıyla kitleye bağlı. İnsanlar eğlenmek istiyorsa D A S onları eğlendiriyor. İnsanlar gece on ikide partiyi bitirmek istiyorsa da gece on ikide parti bitiyor. Burası eğlenmek isteyenlerin kayak oteli.
Burası da terası. Görmüş olduğunuz gibi pist manzaralı. D J şu an performansına başladı. Hafta içi sakin ama hafta sonu geldiğinizde burada partileyebiliyor olacaksınız. Aynı zamanda bu alanda hizmet veren bir Starbucks da var. Sevgili tatilciler, dışarıda çok müzik var. O yüzden size detayları burada vereceğim. Şimdi bu Apres neresidir, Das neresidir, onları şöyle bir detaylıca anlatayım size. Apres'le Das binası arasından bir yol geçiyor. Ama araçla bir dakikalık mesafedeler. DAS'ın içerisinde bir kayak odası yok. Yani DAS'ın içerisinden direkt piste çıkabileceğiniz bir yer yok. Kayak yapmak istediğinizde DAS'ın önünden kalkan sürekli bu araçlar var. Yani öyle on beş dakikada bir geçiyor, bekleyeyim falan gibi değil. Gitmek istediğiniz araç orada. Siz aracınıza biniyorsunuz, hemen Apres bölümüne geliyorsunuz. Apres'te bir kayak odası var. Kayak odasından ekipmanlarınızı kuşanıyorsunuz. Orada dolaplarınız falan da var zaten. Sonra da istediğiniz gibi kayak yapabiliyorsunuz. Burada da ski pass için herhangi bir ödeme yapmanız gerekmiyor. Kaldığınız gün boyunca T R S işleri kullanabiliyorsunuz. Diğer bir detay ise burası çok güzel bir parti oteli. Ve dağda böyle bir otel de yok. Yani böyle bir D J performansı sunan, after ski parti sunan bir alternatif yok. Hal böyle olunca buradaki diğer kayakçılar da buraya gelmek istiyorlar partilere katılmak için. Bazıları şöyle düşünüyor. Diyor ki zaten Apres bölümüne dış katılımcı alıyorlar. Yani dışarıdan da insanlar buraya gelip, e, partileyebiliyor. E, o zaman ben ucuz bir otelde kalayım. E, oraya da dış katılımcı olurum. Evet olabilir. Kötü bir fikir değil ama dış katılımcı için de epey yüksek bir meblağ alıyorlar. Yani o meblağları falan ödedikten sonra burada kalırsınız. Bence daha iyi bir fikir olabilir. Çünkü konaklama deneyiminin anlamında da birçok şey vaat ediyor D A S size. Buradaki fiyatlardan bahsedeyim size. Bu bulunduğumuz alanda bir hamburger sipariş ederseniz ortalama altı yüz elli yedi yüz elli T L civarında bir para ödersiniz. Bir bira sipariş ederseniz de markalarına göre de değişmek üzere beş yüz elli ila altı yüz elli T L arasında değişiyor bira fiyatları. Buradan dışarıya da servis var. Dışarıda bir Starbucks da var. Starbucks'tan da gün içerisinde kahve alıp, e, buranın keyfini çıkartabiliyorsunuz. Şimdi ben diğer tarafta kalmak istemiyorum kardeşim. Benim otelim ve odamda direkt piste baksın. Ben odamdan asansöre bineyim, e, kayak malzemelerimi kuşanayım ve kayağa çıkartayım. Burada kalabilirsiniz. Buradaki odaların ismi Şalet Oda. Şalet Oda harikulade bir oda. Ben sizi oraya götüreceğim. O odayı göstereceğim. Eğer gerçek bir parti severseniz Şalet Oda'yı almalısınız.
Şalet oda. Bu oda için yüz görümlü almam lazım sizden. Ama öyle bir şey yapamayacağımız için en azından bir abone olun, olur mu? Buyursunlar. Hakikaten insanın içini böyle kıpır kıpır kıpırdatan bir odanın içerisindeyiz. Dubleks bir oda burası. Mimari açıdan çok keyifli. Hem içerisindeki kullanılan mobilyalar, renkler enfes. Şimdi bakın burada bu cam bölüm içerisinde iki yataklı bir odanız var. Burada bir banyonuz var. Burada bir mutfağınız, mini barınız, kahve makineniz var. Hepsi çok güzeller. Burada çok güzel bir koltuğunuz var. Dinlenme koltuğu veya laptopu kucağınıza alın, burada çalışın, çok güzel olur. Burada bir şömineniz var. Hem de gerçek şömine. Odunlu. Odunlarınız da burada. Burada bir televizyon var ve burada da alabildiğini pist manzarası ve parti manzarası var. Odanızdan da partiyi izleyebiliyorsunuz, aşağıdaki partiyi. O yüzden aşağıda parti sever oda demiştim buraya. Bence bu odanın ismi Party Never Ends olmalı. Şarm El Şeyh'te bir otel çekmiştik. Böyle bir oda isim vardı. Orası da güzel bir parti oteliydi. Eğer hakikaten burada zaman geçirecekseniz ve buraya partilemeye geliyorsanız bu odayı almalısınız. Şimdi bu oda dubleks. Üst katına da çıkartayım sizi. Buyurun. Elimdeki kumandayla da perdeleri hareket ettirebiliyorsunuz. Bakın şu an perdeleri kapatıyorum. Keşke burada birkaç gün geçirebilseydik. Hakikaten burada geçirilen birkaç gecenin halledemeyeceği bir problem yok. Burası da yüksek tavanlı. Bakın tavanı görüyor musunuz? Üçgen şeklinde ve çok yüksek. Tam ortasında da yatağınız olacak. Hemen karşısında bu televizyon. Çok ihtiyacınız olacağını sanmam. Eminim burada yapılabilecek daha iyi şeyler vardır. Burada da eşyalarınızı saklayabileceğiniz bir alan var. Ee, aynı zamanda üst katta da bir banyo bulunuyor. Arkadaş grubunuzla bu odada kaldığınızı düşünsenize. Şömineniz içeride yanıyor. Siz balkonda bile partileyebilirsiniz. Bakın hemen parti burada. Orada ateş yanmaya başlamış bile. Junior Deluxe aile odası. Buyursunlar. Efendim kalabalık bir aile olarak bu oteli tercih edecekseniz kalacağınız oda burası olacak. Şimdi buranın en önemli dikkat çeken özelliği bence tavanı. Çok yüksek tavanlı bir odadayız. Aynı zamanda da burası en üst kat zaten. Çift banyolu bir aile odası burası. Burada bir banyomuz var. Burada bir mini barımız var. Mini bar yıkılıyor. Yani ne ararsanız var. Aynı zamanda yukarıda otuz beşlik Beefeater, Olmeca Tequila, Chivas Regal, Absolut Vodka hepsi bulunuyor. Ama bunların hepsi ücretli maalesef. Üzücü. Yapacak bir şey yok. Dağ otelleri böyle yarım pansiyon çalışıyor. Şimdi burada da çocuklarınızın kalacağı iki ayrı yatak var. Bir çalışma masası var ve karşısında da bir televizyon var. Hemen ebeveyn odasına geçiyorum. Ebeveyn odası da büyük bir king bed'den oluşuyor. Karşısında bir televizyonu var. Burada da küvetli bir banyo bulunuyor. İsterseniz siz şimdi bu odanın detaylarına yakından bakın.
Das Deluxe Suite buyursunlar. Mazhar Alanson diyor ya nereden başlasam diye, ben de şu an nereden başlasam gerçekten. Efendim burası çok güzel bir oda. üç kişi artı bir çocuk burada konaklayabilirsiniz. Bakın burada kocaman bir yemek masanız var. Yatak var. Hemen arkası da odanın salonu. Birçok insanın hayalidir böyle bir ev muhtemelen. Hemen karşısında bir şöminesi var. Bakın burada şömine. Ama bu yapay bir şömine bu arada. Şey değil yani bu odun falan yanan bir şömine değil. Hemen şurayı açayım. Bakın dışarıda karlar var. Güzel bir balkonu da var. Burada bir oturma grubu. Bakın burada da yere de priz koymuşlar. Aslan tam senlik. Sabaha kadar reis izleyebilirsin. <laughs> Bu da güzel olmuş. Burada çay kahve setup alabileceğiniz bir yer var. Burada da L G marka bir televizyonunuz var. Yatak başının hemen arkası da dolap olarak dizayn edilmiş. Burada da bir safe box var. Bornozlarınız var. Bardaktı, ek battaniyeydi, yorgandı, onlar da burada. Şimdi mini barı göstereyim size hemen. Minibar hakikaten Şampiyonlar Ligi. Minibar şurası. Burayı da buraya gizlemişler bunu da. Ay maşallah fışkırıyor. Bir de banyoya bakın. Buyurun. Bu taraf tuvalet kısmı, bu taraf duş kısmı. Arasında da bir koridor var. Ama altın varaklı. Oldukça hoş ve yepis yeni. Kral Dairesi. Siz hiç Kral Dairesi gördünüz mü? Gelin benimle. Kral Dairesi'nin koridorundayız. Şimdi birinci oda. Gel benimle. Şu odanın güzelliğine bir bakar mısınız? Kocaman bir yemek masası. Burada çift kişilik bir yatak. Burada oturma grubu. Karşısında televizyon. Altın varaklı bir banyo. Burada Erciyes manzarası ve bir şömine. Bitti mi? Bitmedi. Krallar için lüksün sınırı yoktur. Efendim burası da diğer oda. Burada toplam yedi yetişkin, iki çocuk kalabiliyorsunuz. Bakın burada da bir çift kişilik yatak, bir tek kişilik yatak, bir şömine, televizyon. Burada otuz beşlik Chivas Regal Beefeater, Olmeca ve Absolut Vodka misafirlere verilmiş. Ve beni takip edin. Bir sürprizim var size. Harikulade bir jacuzzi ve burada bir saunanız var. Saunanın içine de sokacağım sizi. Gelin.
Efendim bu saunada zaman geçmek bilmeyecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü çok da güzel bir manzarası var. Buradan Erciyes'in güzel manzarasını izleyerek saunanın keyfini çıkarabiliyorsunuz. Krallar için bu da yetersiz gelebilir. Bir odanız daha olacak bu odayı alırsanız eğer. Burası da yine bir çift kişilik yatak, bir tek kişilik yatak, bir banyo, güzel bir koltuk, televizyon. Yine burada da içkiler var. Burada da bir giyinme odanız bulunuyor. Bu odanın da güzel bir Erciyes manzarası var. Nasıl buldunuz? İşte D A S'taki Kral Dairesi böyle bir oda. Standart deluxe oda buyursunlar. Efendim burası da otelin en uygun fiyatlı oda tipi. Görmüş olduğunuz gibi ahşap dekorlar burada da her yerde varlar. Tavanda bile kullanılmış. Burada çift kişilik bir yatağımız var. Burada bir televizyonumuz var. Hemen burada mini barımız var ve çay kahve setup'ı misafirlere sunulmuş. Buranın manzarası da yine Erciyes'e bakıyor ama kaldığınız odaya göre değişir. Yani önünde bir otel daha var. Bazıları böyle hafifçe manzarayı kesiyor falan. Manzara konusunda değişiklik gösterebileceğini söylemeliyim. Bu oda maksimum iki yetişkin bir çocuk alıyor. Eğer çocukla gelirseniz şuraya ek yatak koyuyorlar. Bunun dışında bu odanın twin bed'li versiyonu da var. Görelim. İstediğiniz seçeneği kullanabilirsiniz. Double bed alırsanız böyle, twin bed isterseniz de bu seçenek D A S üç bin dokuz yüz on yedide sizleri bekliyor olacak efendim. Sevgili tatilciler, D A S üç bin dokuz yüz on yedi için sürekli öyle parti var, böyle parti var deyip duruyorum ama burası çocuk da kabul ediyor. İsterseniz buraya çocuklarınızla da gelebiliyorsunuz ve içerisinde bir çocuk kulübü de var. Ama Megasaray Bant Erciyes videosunu seyrettiyseniz oradaki çocuk kulübü ile bunun arasındaki farkı net bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani bu konuda iddialı bir durumları yok. Var mı? Var pozisyonundalar. Burada bir soft play alanı var. Burada çocuklarınız zaman geçirebiliyor. Teenage'ler için ise burada PlayStation dörtler var. İki tane PlayStation dört var. Bunları ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Aynı zamanda bu alanın devamında da bilardo ve basit oyuncakların da olduğu bir alanda misafirlere sunulmuş. İsterseniz şimdi spa'ya gidelim. Spa'daki kapalı havuz ve diğer detayları da sizlere göstereyim. Spa'nın içerisinde kullanabileceğiniz kapalı bir havuz da var. Dilerseniz burada da zaman geçirebilirsiniz. Muhtemelen oteldeki masaj fiyatlarını merak ediyorsunuzdur. İsterseniz onlardan bahsedeyim size.
Masaj fiyatları ortalama üç bin üç bin beş yüz T L civarında ama girişte bir welcome kart veriyorlar size spa'ya ait. Bunu vermeyi unutabilirler. Siz hatırlatın veya spa'ya geldiğinizde söyleyin. Ya bizi video seyrettik, giriş gününe özel bir indirimden bahsetmişlerdi. Yardımcı olur musunuz diye. Zaten rezervasyonunuzu bizden aldıysanız eğer bize bilgi verin, biz bile organize ederiz. Ki bizden almanızı rica ediyoruz. Bir saatlik klasik masajı bu giriş günü hediyesiyle bin yedi yüz elli T L'ye spa'dan alabilirsiniz. Tatilciden nokta com'u tercih etmeniz için üç sebep. Bu videolar sayesinde otellerin birbirleri arasındaki farkları size göstererek seçim yapmanızı kolaylaştırıyoruz. Unutma, kötü otel yoktur, yanlış tercihler vardır. Tatil ve oteller hakkındaki detaylı bilgileri konuşmak bizim için harika bir gün demek. Hemen siz de çağrı merkezimizi arayıp ücretsiz seyahat danışmanlığı alabilirsiniz. Tatilciden nokta com'un tamamı alışveriş merkezlerinde tam altı adet ofisi bulunmaktadır. Siz de bizi ofislerimizde ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yıl boyu düzenlediğimiz kampanyalarla size her zaman en iyi oteli en uygun fiyata sunuyor olacağız. Şimdi D A S'taki yemekleri de size göstereceğim. Bu otele geldiğinizde ne yiyeceksiniz? Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği fiyata dahil. Ayrıca yemeğin yanında alacağınız alkollü ve alkolsüz içecekler de fiyata dahil. Alkollü içecekleri de merak ediyor olabilirsiniz. Hemen bilgisini vereyim. Rakıda, yeni rakı ve Tekirdağ ücretsiz olarak servis ediliyor. Bira istediğinizde de şişe olarak servis ediyorlar burada. Bu da bence güzel bir ayrıcalık. İsterseniz şimdi yemeklere bakalım. Yemekler konusunda şu kadarını söyleyeyim. Hangi küveti açsam içinden tabağıma bir şey koyarım. Şimdi buraya gelirim, Arnavut ciğerimi alırım. Devam ediyorsunuz. Burada keşkek yanında pane balık, içli köfte yanında midye tava, kremalı tavuk. E buraya geldiniz, İskender ve et döner. Hangisine hayır diyebilirsiniz ki? Hepsi çok güzeller. Burada, burada da yine aynı güzellikte devam ediyor. Yöresel yemeklerimiz var. Kereviz, efendim kıymalı patlıcan musakka, kuru fasulye. Bakın burada mantı ve Kayseri yağlaması. Bu da yöresel bir yemek. Bu bölgeye has. Ben de çok severim. Şimdi burayla sınırlı değil. Şu meze bölümüne değinmedim ama yani yeteri kadar övdüm diye düşünüyorum. Yemekleri cidden güzel. Yani D A S'ta yemek konusunda hiçbir sorun yaşamazsınız. Hatta bayılırsınız. Şimdi sizi buranın terasına götürüyorum. Restoranın bir de terası var. Terasında da ızgara bölümü var. Izgarada neler pişmiş onları da göstereyim. Efendim ızgaramızda da balık var, köftemiz var, tavuk pirzolamız var, Urfa kebabımız var ve burada pidelerimiz ve somon var. Nasıl buldunuz?
Lütfen yorumlara yazın. Ben de bilmek isterim. Bir dağ otelindeyiz ve bu büfe beni biraz şaşırttı. Harikulade. Hepsi benim sevdiğim şeylerden oluşuyor. Bilmiyorum siz de sever miydiniz?
With you, lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me? So won't you let me? So won't you let me?
Sevgili tatilciler, burası da otelin lounge alanı. Her gün burada D J performans var. Mount Erciyes'te nasıldı? Orada caz yapılıyordu, akustik performanslar vardı. Her gün bir canlı müzik vardı. Buraya geldiğinizde ise D J performans sizi bekliyor. Çünkü burası bir parti oteli. Hafta içlerinde çok canlı sayılmaz ama buraya cuma, cumartesi veya pazar geliyorsanız burada birçok insan oluyor ve eğleniyor oluyorlar. D J alanı da burada. İsterseniz siz şimdi bu alana biraz daha yakından bakın. Umarım D A S'ı beğenmişsinizdir. Burası çok özel bir otel Erciyes için. Konsept olarak başka bir yerde bulamayacağınız birçok olanak barındırıyor. Eğer bu oteli beğendiyseniz ve rezervasyon yaptırmak isterseniz tatilciden nokta com'a girerek otelin fiyatlarını görebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir detay var ise bu otele çok hakimiz. Sorularınızın hepsini memnuniyetle cevaplarız. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz veya videonun içerisinde görmüş olduğunuz WhatsApp hattımıza yazarsanız veya ararsanız memnuniyetle hepsini cevaplıyor oluruz. Ben Onur Öztürk. Başka bir otelde görüşmek üzere.